Oha, o flash'la ne kör oldum.
Biz el alıyoruz, bu orospu çocukları silah çekiyor.
Orası bu.
Şimdi ananı sikeyim ben.
Size bir takla attırma vakti geldi.
Flash arkaya. Attım. Atamadım. Böyle bomba salacaksın oraya. Helal, arka geldi. Gitme gitme.
Ah, tutunamadım ben söyle.
Oğlum.
Neyi başaramadın amına?
Ananı sikeyim.
Tamam geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaç. üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Körün.
Helal.
Ananı sikeyim körün. O Tipe bak, aynı şeye benziyor. Daha mezarcı dayılara.
Sen yoluna git öl. Oo.
<laughs> Oğlum böyle ananı s- Oğlum böyle pıçık ediyor, löp diye yere yapış. Geliyor la.
bir, iki, üç, koş. Oldu mu?
<laughs> Aynen oldu oldu.
Oldu mu? Uçtun değil mi?
Birisi öldü böyle. Oğlum ölmeye gidiyor.
Nasıl ya? Nasıl ya? Avel gibi oyun oynadım ya.
Vurdun mu hiç?
Hiç. Vurdum.
Ama şöyle götlendi bomba patladı. Patlamadı.
Burada, burada biri.
İkisi de burada.
Geri kaç sen.
Hop flash attım. Kör olma.
Yerleştin. Körün.
Kör olma dedim. Helal, iki kilimi de çaldın ama olmaz ki böyle.
<laughs> Seri win.
Geliyorlar. Helal.
Mal mı oğlum sen? Bloğa kaç yakın oynanır mı?
Götümde de bomba atmazsın. Orospu.
Ha, ilk elden çekiyorlar bize veriyorlar. Rush.
Ananı.
Rush is coming. Rush.
Ananı. Sağda. Oğlum onu da çalmazsın ki. Onu da çalmazsın.
<laughs>
üç, iki, bir flash diyeceğim bak.
iki bir flash Behlül kör.
Böyle götünde bomba patlatıyorum.
Biri base'lende.
Patlattım götünde bomba.
Biri base'lende. Dikkat et. Sağlı sollu bakıyorlar. Ne haber lan? <laughs>
Ananı sikeyim. Oğlum üç vurmuşum ben, nasıl oluyor bu? O kadar mermi ateş ettik bir şeyler.
Ne? Hepsini. Daha körün.
Ananı orospu çocuğu Chris. Ha.
Hala oraya geçmezsin ya.
Düşecek şimdi ama.
<laughs>
Sağ.
Tabii ananı laciverte boyayayım bir.
Orospu çocuğu. Ananı s- Helal bugün. Helal. <laughs> Çıktı ana gibi lacivert boyum.
Aklıma bıçak atıyor. Piç ya.
<laughs>
Aklıma geldikçe kötü atasım geliyor.
Bak. <laughs> Bak. Pırık pırık etti.
<laughs> Ben ne oluyor dedim.
<laughs>
Sıkıyor herhalde dedim.
Ben de ben de sıkıyor herhalde dedim. <laughs> Bekle.
Geri kaç, geri kaç. Körün.
Bekle bekle.
Helal.
Easy. Easy. <laughs> Abi çok komikti ya. Bak pırık pırık etti. <laughs> Ben sıkıyor zannettim.
<laughs> Ben de harbi sıkıyor zannettim. Ne oluyor dedim.
<laughs>
Bıçak yiyor.